Seni çok takdir ettiğimi söylemeliyim Deniz. Sonunda araziyi ele geçirmeyi başardın. Bu da Ali İhsan'ı yanıltmak için yırttığın maaş çekin.
Neyse ki sen hemen hareketimi anladı çabuk. Yoksa işim çok zorlaşacaktı. Sen tam bir, nasıl diyorsunuz? Çakal.
Seninle çalışmak gerçekten çok keyifli. Arazi meselesi de hallolduğuna göre artık oraya personel lojmanlarını kurmaya başlamalıyız, değil mi?
Evet, biliyor ben. Herkesin pansiyon sandığı yerde lojman inşaatı devam edebilir artık. Yavaş yavaş her şey ortaya çıkacak.
Gizliliğe gerek yok Deniz ama hızlanmamız lazım.
Evet, açık olma anı geldi artık. Ama yine de Ali sana en uygun zamanda ve en uygun şekilde söylemek lazım. Siz biliyor onu çünkü.
Tamam, o ana sen karar ver. Ama biliyorsun ki zamanımız dar.